Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Aslan burçları, yükselen aslan ve ay burcu aslan olanlar. yirmi bir yirmi sekiz Eylül haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Bakalım bu hafta burcunuza göre kahve falınızda neler çıkmış. Hemen şöyle bir açalım. Aslan burçlarının bu haftaki kahve falında neler var? Bir sıkıntıya gözlerinizi kapamışsınız. Bununla uğraşmak istemiyorum diyeceksiniz. Ve bu konu aslında iş ya da para konularıyla alakalı. Yapış yapış bir görselde çıkmış. Yani elinizden atıyorsunuz sanki yine elinize yapışıyormuş gibi bir görselde. E, iş yeriyle alakalı konular var. Hane, aile. Bakın buradaki e, alan da aslında biraz hane ve aile. İkili ilişkiler, sevgilinizle eşinizle olan ilişkiniz, aile bireyleriyle olan ilişkiniz dediğimiz alan. Buradan başlayalım arkadaşlar. Kime kime sabır ediyorsunuz? İşte bu hafta aslında sabrın sonunun geldiği bir hafta ortası var. Onu da gene söyleyeyim. Şimdi pazartesi itibariyle hane ilişkiler. Şimdi ilişkilerle alakalı bir konu var aslında. İlişkilerde karşınızdaki kişiye sırtınızı dönmüş görsellerinde çıkıyorsunuz. Sanki onunla yaşamış olduğunuz bir konu ve bu konudan dolayı bir dargınlık görseli var. Bu daha çok evli çiftleri ilgilendiren bir alan. Ee, bazı konularda istediğiniz yönde cevaplar alamadığınız için sanki sinirlenmiş ve gerilmiş çıkıyorsunuz. İşte o yüzden pazartesi günü e, ufak tefek tartışmalardan mesafeli olma, soğuk durma gibi görseller çıkmış. Ama bu konu tabii ki öyle e, günlerce sürecek bir konu değil. O gün içerisinde tekrar konuşarak çözeceğiniz bir konu. Bu tabii evli çiftler için diyoruz ama ailedeki bir birey diye de değerlendirebiliriz. Evli olmayanlar için aynı şekilde. Karşınızdaki kişinin bir konuyla alakalı e, kafasında ikilemler var. Aslında netlik olmayan bir konuda e, sizin beklentilerinizi karşılayamayacak bir kişi olarak görünüyor. Hani bu bazen bir çocuğun kararsız kaldığı bir konuda anneyi dinlememesi anlamına da gelir. Öyle bir genel çoğaltayım bu e, yorumu. Salı gününden itibaren arkadaşlar salı ve çarşamba uğraştığınız bir konu var. Sanki yerinizden çok kalkmak istemiyorsunuz. Hani önünüzde bir iş var da bugün yaparım, yarın yaparım diye sallanmış bir iş, ev işi, evle alakalı bir konu olabilir. E, burada yerinizden kalkmakta zorlandığınız, e, işte bir, iki, üç böyle sıralı olan bazı işlerin olduğu ve yelpaze gibi sanki onu yaptıktan sonra öbürünü de yapmanız lazım, öbürünü de yapmamız lazım dediğimiz konular gündemde olabilir. Üst bantta gene aynı şekilde ilişkilerde aslında Elinizle sanki bir kişi sizinle çatışıyor, elinizle başka bir kişiyi getirip sanki diyorsunuz ki bak bu da aynısını söylüyor. Yani e, çok defa tekrarladığınız bir konu tekrar gündeme gelebilir. Burada e, tek başınıza e, değil de sanki yanınıza bir kişiyi destek alarak bu konuyu, bu mevzuyu o kişiyle çözmeye çalışacağınız, üste çıkacağınız, çözeceğiniz görselleri de var. Yalnız bu kişi çok cadaloz bir kişi. <laughs> Hani böyle üstünüze üstünüze konuşan bir kişi, gene aile bireyi ya da sevgili olabilir dediğim gibi. E, sözün özü aslında pazartesi, salı, çarşamba, hatta biraz perşembeye de kayıyormuş gibi görsellerde çıkmış. Biraz karışık, yoğun ve gergin geçebilir. E, burada üst bant temiz, e, yaşanacak konuların çok uzamayacağı, e, sadece süreç içerisinde biraz sizi yerebilecek, tartışabileceğiniz kişilerle yaşayacağınız konular çıkmıştı. Perşembeden itibaren sanki böyle o sis bulutları kalkmış, bir güneş çıkmış, bir aydınlık. İşte bundan sonra aslında haftanızın daha temiz ve aydınlık geçtiği bir süreç var. beş, aşk beklentisi içinde olanlar, çocuk beklentisi içinde olanlar için de gene çocukla alakalı duyulacak güzel haberler. Cuma'ya gelen güzel haber, sevinç gözyaşı görsellerinizde var. Hafta sonu ben hani genelde çok ters çıkmış bu ama yola gitmek değil de yoldan gelecek misafir ağırlayacağınız gibi bir durum da olabilir. E, ilişkilerde ta-, şey, e, hafta sonu hmm, karşınızdaki eline bir dümen almış. Sanki yönetmeye çalışıyor ve elini de şöyle bir parmağını kaldırmış. Hmm, sen bunu mu yapıyorsun der gibi. İşte burada gene bir tartışma çıkar mı diye düşündürttü bu beni. Çünkü neden? Dümeni eline almak demek yönetmek demek. Sevginiz, eşiniz ya da ailedeki bir kişi sizi bir konuda yönetmeye çalışacak. E siz tabii burada önünüzde durmuş fikirsel ayrılık yaşayabilirsiniz. Burada gene bir ufak tartışma olabilir. Ama bu şey gibi arkadaşlar, bu hep yapıyor bunu. Hani bu yapan kişi kimse bunu, <laughs> önünüze çıkan kişi hep aynı şekilde yönetmeye çalışan bir kişi, onunla güç gösterisi görselleri de var. Gelelim parasal konulara. Şimdi parasal konular bir, iki, üç görüyorsunuz. Orada üç tane yol var. Bu üç yol aslında bu hafta çözmek istediğiniz üç küçük konunun çözüleceği anlamına geliyor. İş yerinde yapacağınız konuşma, görüşmelerde çözüm odaklı olacak bir pazartesi salınız var. Aynı şekilde parasal konularla alakalı, ödemelerle alakalı ya da gelecek küçük küçük paralarla alakalı güzel konuşma, görüşmeler var. Burada bir özellikle salı günü niyet ettiğiniz, inşallah şunu çözerim ya dediğiniz bir konuda en geç çarşamba günü çözülür görselleri var. Burada da çarşambadan sonrası, bakın şurada dedim ya hani falında başında elinize yapışmış böyle, e, hani elime çekiyorum gene elime geliyor dediğiniz bir konu ve bununla ilgili bir haber bekliyorsanız bazı olumsuzluklar yaşayabilirsiniz. E, şaha kalkmış görselleri var çünkü aslında hadi ya halledelim, hadi ya çözelim, işte işiniz mi, bir ödeme mi e, dediğiniz bir konuda baskılayan, e, önünüze çıkabilecek iki engel görseli var. Bu engelleri aşmak için aslında biraz E, bir şeyden fer- feragat etmeniz lazım. Hani bir ödeme ise alacağınız bir şeyden vazgeçmek ya da işte e, istemeyeceğiniz bir kişiden istemek anlamına gelebilir. Ya da işle alakalıysa bu e, artık çözmek için birilerinden destek almak anlamına da gelir ki zaten tek ayak görsellerinde çıkmışsınız. Bu e, Perşembe gününe doğru e, alacağınız e, yardım diyelim e, ya da böyle bir e, düşünce tarzınızı değiştirip ya bunu da şöyle yapsam dediğiniz bir konuda önünüze temiz bir evrak ya da işte çözmek istediğiniz konuda sonuç alıyorsunuz görselleri var. İş yerinde ya böyle direkt çıkmış bu Ali yazısı var. Yani A, L, İ'yi de görüyorum burada ama hani A ve L harfleri olan diyelim biz gene kolektif bir fal. Cuma, cumartesi, pazara kadar giden bir süreç var. Burada A harfi ve L harfi olan bir kişiyle bir konuda çekişmeniz var arkadaşlar. Bu çekişme iş yerinde bir arkadaş ya da parasal konularda haneye de yakın çıkıyor. Böyle hani şey gibi önünüzde durmuş dolu dolu sert konuşan bir kişi. Patron, şef de olabilir tabii ki. Sanki sonrasında sizi yanınıza alıyor, bir yere gidiyorsunuz, bir konuyu çözmek için uğraşıyorsunuz. Görsel bu aslında. E, bu hani şey de diyebiliriz tabii, şimdi iş olarak değerlendiriyoruz ama çocuğun okuluyla alakalı olmazsa olmaz dediği bir konu ya da bir <laughs> oyuncak, hani böyle en basitinden düşünün, tutunan bir kişi, öyle ya da böyle çözelim bu kişi diyen bir kişi olarak cebinizden para çıkacak ya da parasal konularla alakalı bu kişiyi takip edeceksiniz. Bu kişinin konusunu çözmeye çalışacaksınız. Görseli var arkadaşlar. Şimdi şurayı şöyle biraz sallayacağım. Hatta şuradan şöyle çevirelim şunu. Bakalım buradan buradan ne ekleyeceğiz? Şimdi bakın şu kişi sizsiniz. Dışarıdan bir kişi bakın el uzatmış. Yardım, destek demek. Aileye destek, ilişkilerde destek. Yanınızda da bakın sırtı bu tarafa bakan, siz de bu tarafa bakıyorsunuz. Bu ex aşk anlamına da gelir bu arada. Yani bir kısım için gene bunu da söylememiz gerekir. Bulunduğunuz yerde e, bulunduğunuz kişiyle aranızda sıkıntı var ve siz dışarıdan bir kişi size el uzatmış. Siz de sanki ona el uzatır görsellerinde çıkıyorsunuz. Konum değişmiyor. Bulunduğunuz yerden ayrılmak istemiyorsunuz. Ama bu kişiye doğru da bakışınız aslında buradan destek ve yardım almaya çalışacağınız bir haftayı gösterir. Aşk ilişkiler, e, aşk beklentisi içinde olanlar için bu hafta çok aşk var diyemeyeceğim. E, parasal konularda bir kalp kırıklığı sonrasında ayaklarınıza dolanan bir konuyu hafta sonu dahil düşünerek çözeceğiniz gene burada da belirtilmiş. İç dünya olarak kafanızda üç dört kişiyle alakalı konular ve mevzular var. Bu konuları da aslında parça parça çözmek istiyorsunuz ama bu konular bu haftanın konusu değil arkadaşlar. Bu kişiler kimlerse, aile bireyi mi, arkadaş mı, bu konular ötelenir. Bir dahaki haftaya kalır görsellerinde çıkmış.
Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim, hayrınıza olan, iyi güzel olanlar önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı da telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on, WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.